Merhaba arkadaşlar, ben Caner. Amerika'nın New York eyaletinde yaşıyorum ve sizlere buradan videolar çekiyorum. Bugün de Burlington mağazasına geldim. Yaz sonu bir bakayım dedim neler var neler yok, indirimde bir şeyler var mı? Geldim, baktım, bir şeyler aldım. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda yorum da yazın, soru sorabilirsiniz. Abone de olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın. Lütfen izledikten sonra beğen tuşuna basın. Size bir masrafı yok. Sadece öne çıkarıyor videoları. Dediğim gibi abone olmayı da unutmazsanız sevinirim. Şimdi ben Burlington'dan bir şeyler aldım. Bakın burada. Bunların markalarını, fiyatlarını güzel bir şekilde size video çekeceğim. Ve size göstereceğim nasıl kaliteli olduklarını, fiyatlarını falan size göstermeye çalışacağım. Umarım videoyu beğenirsiniz. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, dediğim gibi ürünleri aldım Burlington mağazasından. Biliyorsunuz burada bir Burlington mağazası var. Bir Marshall mağazası var. Bir de ayrıyetten outletler var bunları satışını yapan. Ben outlet biraz bana uzak. O yüzden pek gidemiyorum oraya. Orada da indirimli ürünler oluyor. Bugün Burlington tarafına geldim. İşim vardı. Ve buradan birkaç ihtiyacım olan ürünü bir bakayım dedim. Var mı yok mu? Yaz bitmeden bir şeyler alayım dedim. Ve aldım. Size şimdi bunları göstereyim. Şimdi arkadaşlar şöyle öncelikle size faturamı göstereyim. Faturada gördüğünüz gibi en son göstereyim faturayı. Kaç para tuttuğunu siz tahmin edersiniz. Şimdi şöyle bir tişört aldım arkadaşlar. Bakın Puma'nın tişörtü, kaç para olduğunu söylemeyeceğim. Şöyle bir Puma tişörtü. Beyaz renkte. Arkası boş. Önünde şu şekilde Puma yazıyor. Çok güzel bir motifi var. Bakın size göstereyim şöyle orijinal Puma. Bunun normal satış fiyatı zaten 25 dolarmış. Yani burada böyle ürünler zaten çok pahalı olmuyorlar. Normal satış fiyatı 25 dolarmış. Ben bu ürüne 11 dolar verdim. Bak şurada yazıyor. 11 dolara bu ürünü aldım arkadaşlar. Gayet güzel bir ürün. Kumaşı falan pamuk. Gayet giyilir bir ürün. Şimdi mesela burada 8 dolara 10 dolara başka tişörtler de var ama kumaşı daha kötü oluyor. Ben bu ürünü 10 dolara aldım. Dediğim gibi birkaç, bu yaz bitti artık ama bu yaz bitmeden de birkaç kere giyerim. Seneye için aldım aslında. Görmüşken Amerika'da bir şeyi ucuz gördüyseniz arkadaşlar alacaksınız. Yoksa kalmıyor.
Hemen gidiyor. Bu da yine bir Puma tişört aldım. Bunun da fiyatı aynı. Normal satış fiyatı 25 dolarmış. Şurada yazıyor. Ben yine 11 dolara aldım. Arkadaşlar bu da bu şekilde. Benim bir tane ayakkabım var Puma'nın. Hemen hemen bu renklere yakın. Bu da ona uyduğu için aldım. Yine beyaz renkte bir tişört. Beyaz tişörtlerim var benim. Ben beyaz tişört seviyorum yazın giymeyi. Ama koltuk altları leke oluyor. Biliyorsunuz sizin de derdiniz vardır bununla alakalı. Koltuk altları leke olduğu için her sene beyaz tişörtlerimi yeniliyorum. 3-4 tane beyaz tişörtüm var. Onları mecbur yenilemek için bunları aldım. Burada güzel bir şekilde bunları bu sezon sonuna kadar birkaç kere daha giyeceğiz. Artık önümüzdeki sezona da iz kalmazsa <laughs> önümüzdeki sezonda giyeceğiz arkadaşlar. Bir tane daha Puma tişört aldım. Onu da göstereyim size. Bu Puma tişörtün de yine fiyatı aynı. Ha, bu 30 dolarmış arkadaşlar. Bakın şu 30 dolarmış. Böyle yeşil. Bunun da kumaşı yine çok güzel. Arkası boş. Bu sefer siyah aldım. Ön tarafı da böyle bu şekilde Puma yazıyor. Bunu da sarı kırmızı, ben Galatasaraylıyım. <laughs> Hem ondan aldım hem de gözüme hoş göründü. Bir siyah tişört böyle. Renkleri hoşuma gitti. Yine dediğim gibi benim ayakkabım var bir tane. Mavi falan var üstünde, yeşil var Puma'dan. Onunla uyar diye şeyin üstüne, kotun üstüne giyerim diye aldım arkadaşlar. Bunlar hep large beden. Yani buranın medium'u small oluyor. Large'ı da biraz büyük oluyor. Tam bir ayarı yok tişörtlerde. Bir şekilde giymeye çalışıyoruz. Bir tane de arkadaşlar dedim casual bir şey alayım. Hani bir yere yemeğe memeye gidersek falan dışarıda giyeriz diye. Calvin Klein aldım. Şöyle göstereyim size. Calvin Klein'ın bir Lacoste'unu aldım. Bunu medium aldım ama. Bunu biraz geniş yapmışlar medium'unu. Bu oldu. Siyah şekilde. Şöyle şu sol tarafında yine belli olmuyor. Calvin Klein yazıyor. Ben böyle bu tarz spor ürünlerde değil de bu tarz ürünlerde çok belli olmasını istemiyorum markasını. Bu da bu ürünü aldım, medium. Bunun da normal fiyatı şöyle bakın 65 dolarmış.
65 dolarmış. Ben bunu 25 dolara aldım. Burada gördüğünüz gibi. Burada bir insan ortalama 15 dolar kazanıyor bir saatte. Yani 2 saatlik kazancımızla Calvin Klein'ın bir adet Lacoste'unu almış olduk. Ve 45 dakikalık kazancımızla da Puma'nın tişörtlerini almış olduk. Bir de parfümüm bitti benim arkadaşlar. Bir de parfüm almam gerekiyordu. O yüzden şöyle yine Calvin Klein'ın bir parfümünü aldım. Calvin Klein Free diye bir ürünü, 50'lik. Daha önce kullanmamıştım bundan. Daha önce ya ben burada parfüm seçmeyi bulmaya çalışıyorum açıkçası. Çok da para vermek istemiyorum parfümlere. Yani şundan kullanıyordum ben mesela. Bunlar pahalı. 100 dolar falan bunlar. Burada da pahalı yani. Bunları almak istemiyorum. Zaten bitmiş. Guess kullandım. Tommy kullandım. Birkaç tane kullandım. Bir de bunu deneyeyim dedim. Bu da şurada yazıyor fiyatı bakın. Bu da 20 dolar. Arkadaşlar. Buna da 20 dolar verdim. Bakalım bunun kokusu nasılmış. Açalım. Koklayalım. Daha önce hiç Calvin Klein'ın kokusundan almamıştım. Hep beraber görelim. Kutuyu açıyoruz beraber. Şöyle bir kutusu varmış. Bakın gayet hoş da bir kutusu var. Rengi de böyle fresh bir rengi var. Koku gelmiyor şu an. Evet. Oo, güzelmiş kokusu ya. Evet evet. Böyle fresh bir kokusu var arkadaşlar. Portakal, mandalina falan var galiba içinde. Vallahi sevdim ben bu kokuyu. Eğer çıkmazsa kolay bir şekilde bu kokudan bir sonrakiden de bu kokuyu almayı düşünebilirim. Gerçekten çok hoşuma gitti. Yani ürün yerleştirme yapmıyorum ama bu parfüm güzel arkadaşlar. Bulabilirseniz Türkiye'de bu parfümden alıp kullanabilirsiniz. Benim hoşuma gitti. Kokusu güzelmiş. Daha önceden de görmüştüm ben bunu, almamıştım. Artık bu parfümü bir deneyelim bakalım. Çabucak bir şekilde çıkmazsa, esansı gitmezse bu şekilde şey yapabiliriz. Klimayı da açtık. Çok ses yaptı herhalde video çekerken artık. Bu videoyu da arkadaşlar burada bitiriyorum. Lütfen beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Arkadaşlar kanalı büyütmeye çalışıyorum. Beğeni çok önemli. Beğendiğiniz zaman izleme şeyinde öne çıkarıyor. Şimdi diğer YouTuber arkadaşlara bakıyorum, Amerika'da olanlara.
Böyle acayip acayip videolar çekip çok izleniyorlar. Tamam, benim videom da çok güzel değil ama yine de beğeni atarsanız kanalı büyütürsem daha çok izleneceğimi düşünüyorum. Kanalım benim çok eski kanalım. 2007 yılında açmıştım ama video yüklemeye bir 2-3 sene evvel başladım Amerika'ya taşınınca. O yüzden biraz daha kanalı bir 10.000 15.000 abone yaparsam inşallah daha güzel şeyler düşünüyorum. Şu an sadece video atıyorum size göstermek için. Ha, bu arada faturayı da göstereyim arkadaşlar. Bakın bu faturası. Bunların hepsine 85 dolar verdim. Arkadaşlar 84.5, 80 dolar. Kıyafetler 4,5 dolar tax tutmuş. 85 dolar ödemişiz. Normalde %10 tax var burada, %8 nokta küsür. Ama kıyafet aldığımız için sanırsam vergiyi biraz daha düşük tutuyor. O da %4'e falan geliyor. 5 cent de şeye almış. Çantaya. Bu şekilde. Arkadaşlar ben mesela bu tişörtleri aldım ya, giydim bir kere. Yıkadım. Küçüldü. Geri götürüp değiştirebiliyorum. Hiçbir şey olmuyor. Paranızı geri veriyorlar ya da başka bir ürün alabiliyorsunuz. Böyle bir güzel bir yanı var. Neyse, umarım video hoşunuza gitmiştir. Herkese sevgiler, saygılar. Have a good one.